Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay ve çok lezzetli kahvaltılık tarif hazırlayacağız. Yapımı çok basit, evde olan malzemeleri kullanarak hazırlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz domatesleri güzelce yıkadım. Daha sonra zirai ilaç olabilir diye sapını kopardığımız yeri de güzelce kesip çıkarıyorum. Domatesinizin büyüklüğüne göre iki parçaya veya üç parçaya bölebilirsiniz. Ben iki parçaya bölüyorum. Çünkü çok fazla inceltirsek eriyebilir domatesler pişirme aşamasında. Evet, domatesleri hazırladım. Şimdi uygun bir tavaya yerleştiriyorum. Evet, şimdi üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı gezdiriyorum üzerine. Daha sonra ocağın orta gözünde pişirmeye başlıyorum. Bu arada bizim her sabah kahvaltıda olmazsa olmazımız Diyarbakır peynirini böyle bir iki taşım pişiriyorum. Daha lezzetli oluyor. Bu şekilde tuzundan da arındırmış oluyorum. Evet, şimdi üzerine biraz tuz serpiştiriyorum. Yaklaşık bir çay kaşığından daha az tuz serpiştirdim. Diğer yüzünü de güzelce çevirip karamelize ediyorum domatesleri.
Evet, kontrollü bir şekilde domatesleri pişirdim. Gördüğünüz gibi diğer yüzünü çeviriyorum. Evet, gayet güzel piştiler. Şimdi üzerine biraz karabiber serpiştiriyorum. Bir adet yumurtayı güzelce çırpıyorum. Domateslerin üzerine gezdiriyorum. Yumurtalar pişti. Üzerine kekik serpiştiriyorum bir tutam. Şöyle bir tutam kadar da maydanozu ince ince kıydım. Öncesinde şöyle yeteri miktarda kaşar peyniri serpiştiriyorum üzerine. Biraz da maydanoz. Kapağını kapatıyorum. Bir dakika sonra ocağın altını kapattım. Artık kahvaltılığımız hazır. Gerçekten çok nefis oldu. Mis gibi de kokular yayılmaya başladı. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz ben video paylaştığımda size anında bildirim gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.